Bugün size beraber yeni bir videomuzda hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuzda güncelleme geldi arkadaşlar Brawl Stars'a. Yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta size. Ben birazcık oynadım da bu arada kaynak anahtarı falan verdi arkadaşlar. Ben o kaynak anahtarından gittim arkadaşlar, şey aldım. 2000 altın aldım. Grey'i yükselttim. Sonra arkadaşlar mega kutu açtım bir tane. Ondan da 500 kredi çıktı. Hatta kulübe yazdım ben. Bakın arkadaşlar, 530 kredi geldi arkadaşlar. Pierce'ı açmama son 602 elmas kaldı. Her neyse işte arkadaşlar. Bu videoda güncellemeyi falan tanıtacağım arkadaşlar. Güncellemede neler oldu, neler bitti falan arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla onları tanıtacağım arkadaşlar. Brawl Pass'in fiyatını falan, oyuna gelen değişiklikleri falan filan arkadaşlar, onları falan tanıtacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Birazcık hızlı konuştum herhalde. Nefesim bitti. Her neyse. Şimdi arkadaşlar oyuna Bafifler gelmişti arkadaşlar. Bafif, evet Bafif. Her neyse bunlar gelmiş arkadaşlar. Bunlarda bakalım bir değişiklik var mı? Değişiklik yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buradaki bütün Buffy'leri falan açtıktan sonra arkadaşlar mücevher Buffy'lere geliyor arkadaşlar. O mücevher Buffy'lere sadece süs diye konuluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Sonra size yine Brawl Pass'i göstereyim. Şimdi arkadaşlar şuraya geldi. Buffy'ler, Emz'in Buffy'si. Buffy anahtarı var arkadaşlar. Sonra kaynak anahtarı var. Savaş anahtarı var. Savaş anahtarından 4 tane bulursanız arkadaşlar bir tane karakter açabiliyorsunuz. Ben sadece Pierce var arkadaşlar. Pierce'ı açabileceğim. Sonra arkadaşlar 2 tane kostüm anahtarıyla buradaki kostümleri falan açabiliyoruz. Sadece bunları mı açabiliyoruz? Kötüymüş. Bir de Chroma kostümleri var. Ya keşke öteki şeyleri de olsaydı. Olsun lan, bir dakika, kendine kostümü var. Kostüm seti 3x Chroma kostüm. Bir tane normal heavy kostümü var. Bir de arkadaşlar şu kostümleri var arkadaşlar. Buradan bir çıkalım. Sonra arkadaşlar bunlar var. Ben mesela şeyi alamamıştım. Meka eşek arısı ben diye. Eşek arısı. Eşek arısı. Her neyse arkadaşlar. Ben bunları alamamıştım. Steampunk Stu var arkadaşlar. Sonra Steampunk Gale var arkadaşlar. Bunları bir kostüm anahtarıyla açabiliyorsunuz arkadaşlar. Neden iki yerine bir arkadaşlar? Çünkü bu yeni Brawl Pass olduğu için arkadaşlar. Böyle. Her neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bakın burada böyle duruyor. Ala tıkladığımızda falan böyle parası falan gözükecek. Arkadaşlar Brawl Pass böyle.
Bakın arkadaşlar, Brawl Pass bayağı uzadı. Haberiniz olsun. Bakın kasa diye iki tane bölüme ayrıldı. Burada kasa bölümü var. Burada da ödüller. Her neyse arkadaşlar, 200 kredi. Bakın Brawl Pass bufflanmıştı. Bir daha bufflandı. Kaoslar hediyesi, mega kutu, sonra o elmas, 1000 altın falan arkadaşlar. Yeni rozetler falan çok güzel. Rozetler bayağı düşmüş arkadaşlar. 9 12'den mi 9'a mı öyle bir şey düşmüş. Bayağı bir kaoslar hediyesi veriyor arkadaşlar oyun. Sonra 200 kredi. Altta full 200 kredi var herhalde. Yok, 100 kredi de varmış. Sonra arkadaşlar elde yine efsanevi veriyor ve bu 60'a kadar uzadı ve suç lideri diye bir tane kostüm. Ve arkadaşlar burada bir tane de Brawl Pass'i etkinleştirerek kostüm anahtarı var. Brawl Pass'i etkinleştirerek açabiliyormuşuz arkadaşlar. Bakın burada da arkadaşlar bonus açılmamış olan her şey 280 bin kredi varmış. 2800 kredi varmış arkadaşlar. Her neyse. Şimdi arkadaşlar size şöyle dükkana girelim. Dükkanda Brawl Pass'in fiyatını göstereyim arkadaşlar. Bu sadece Brawl Pass Plus değil. Brawl Pass 300 lira. Plus'ta kaç para? 450, 440 lira arkadaşlar. İki tane kostüm için 440 lira. O arkadaşlar bence bu arada alacak olan arkadaşlarımız için tavsiye vereyim arkadaşlar. Şey alabilirsiniz bu arada. Brawl Pass alabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar hayvan gibi parası arttı. Bakın arkadaşlar Plus neredeyse Brawl Pass'e yarışıyor oğlum ya. 550 lira, 440 lira. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Bu arada bunları böyle parayla almayın ha. Kazık yani. Bakın arkadaşlar buraya geliyorsunuz kataloğa. Katalogda yeni kostümlerden yeni kostüm. Bundan ne lan? Allah Allah. Bakın arkadaşlar gizemli. Gizemli mesela Woody Code var. Sonra gidelim şöyle. Burada bir yerlerde Woody Code vardı. Nerede bakalım? Benden 9 tane gizemli varmış. 150 oha. 160 elmasa düşmüş. Supercell de çok büyük bir indirim yapmış yani. Ama bunlar ilk geldiğinde bu arkadaşlar şeyde gösteriyordular, neyse. Her neyse arkadaşlar bu video böyleydi. Böyle buralarda tanıtım falan yaptım arkadaşlar. 22 tane de elmasımız varmış. Arkadaşlar bu arada yeni sezon yenilendiği için arkadaşlar Supercell Store'dan 10 elmas alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Şimdi bir maça girelim. Maçların nasıl bir şey olduğunu falan göstereyim arkadaşlar sizlere. Her neyse hadi maça girdik. Şimdi karşıya Griff, Gale, ay Griff, Gale, Gale nereden çıktı lan? Griff, Gale, Dynamite, Dynamite gelmiş arkadaşlar. Karşı takım sıkıntı. Bizim takımda da Jackie var. Jackie gol atabilir bu arada. Bir de Barley var, bir de ben varım arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Şöyle çekelim onu. Barley tutamaz.
Her neyse de Barley de hayvan gibi canını götürdü yani. Bakalım golümüzü attık. Mesela arkadaşlar bakın Jackie'nin bu avantajını ben çok seviyorum ha. <clears throat> Bu avantajı çok güzel de öldüm ben. İnternet çekmiyor. Supercell ve baklar. Burada tuttum. Tuttum son anda, son anda, son anda, son anda, son anda, son anda. Tamam, kestim onu da. Son anda. Son anda. Son anda. Böyle kaptım. Ay, uy kaçtık, tamam. Oyunun kasıyor bu arada nedense. Ben de bilmiyorum. Dynamike'a dikkat. Ulti attı, orayı kırdı o. Bir dakika. 1-0 öndeyiz bu arada. Şöyle, şöyle, şöyle. Öleceğiz. Bir dakika. Seni şöyle çektim. İleri git sen dostum. Hop attım sana. Oradan da golü atarsın sen. Attık. Arkadaşlar 2-0 yendik maçımızı. Her neyse böyleydi. 405 kupa gri yaptık. Güzel. Ender geldi. Stratejisi geldi ve Ender çıktı arkadaşlar. Şimdi görevleri falan göstereyim size. Yeni görevlerde bunlar gelmiş arkadaşlar. Sonra mega görevde 100 kupa kazandıktan sonra 10 tane star hediyesi ve 1500 XP katlayıcısı veriyor. Brawl Pass'te EP'si veriyor. Her neyse 16 tane savaş yap. 8 savaş kazan var. 10 savaş kazan var. Sonra 10.000 hasar, 10.000 hasar ver falan fistan var arkadaşlar. Bu bir maçta attıktan sonra arkadaşlar şey olacakmış. Her neyse. Ben bu maçıma Chester'la gireceğim. Hem görevimiz var. Mega kutudan bana hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlara bazenleri şanslı olan insanlara genellikle çok fazla şey çıkıyor. Bana mesela arkadaşlar ben onun videosunu çekememiştim. PS kutusundan şey çıkmıştı bana. Buz Kraliçesi Amber. Bir de bana mega kutudan Rico'nun Elmas Hükümdarı Rico kostümü çıkmıştı. Hiper şarj kostümü. Çok güzeldi o kostüm. Şöyle şöyle vuralım ona. <clears throat> Şöyle. Öyle güzel. Tamam. Güçlü mermimiz. Bak mesela gelme yanıma şu an. Şu an ya Chester Max olsa bu ara onu orada yaşatmazdım ya. Öldürmüştüm. Lan gol mü yedik? Tamam tuttum ben. Şuradan şöyle attım şuraya. Şöyle gidiyorum ben.
Şöyle şunu atayım. Hayır, ultimi atamadım. Ultimi atamadım. Kaze ikisini de kesti. O zehir geldi. <coughs> Pas atabilir bu arada. Evet baba, video çekiyorum. Bir dakika. Doge falan atıyorum da. Arkadaşlar babam geldi de daha demin babam konuştu da haberiniz olsun yani. Bir dakika. Oo. Kesti adam. Karşıya kaza gelmesi kötü oldu bu arada. En kötü şey geldi. Öyle bir tane vurdum. Canımız azalırsa diye hemen vuracağım. Şöyle basalım. Kaza çekliyor oğlum ya. Max değilim ya, bir de 7 levelim. Aksesuarım falan da yok. O sıkıntı yani. Sen ya bak. Allah'ım. İlk golü yedik arkadaşlar ya. Çevirebilir miyiz? Bilmem. Belki çeviririz, belki çeviremeyiz. Ya var ya sen Kaze. A. Her neyse. Hı, yedik. Kaybettik arkadaşlar. Olsun. Sağlık olsun. Bir dakika. Chester'ımız 100 kupadan mı düştü? Evet. TP katlayıcısı verdi. Bana da hiçbir şey çıkmadı diyor. Her neyse arkadaşlar, iki tane şey geldi. 200 kredi ve bir tane Kaos Star hediyesi açalım videoda. Ender, Süper Ender 4'e 8'e bölündü. Bu ne oğlum? Süper Ender'de 8'e bölündü. Oha. Bayağı bir altın attı. Kaos hediyesinden de şey verdi. 8'e bölündü. Bir dakika. 2100 şey olmuş. Hemen gidelim Grey'imizi şey yapalım. Aksesuarlarını mı alsak yoksa seviye mi atlatsak? Bence seviye atlatalım, sonra aksesuarlarını alırım ben. Her neyse. Ne yapalım? Hangi oyun modunu oynayalım? Lotus. Şu görevi değiştireceğim. Chester olmuyor. Baksanıza arkadaşlar, yani 19.000 hasar vermişiz. Çok az yani. Şunu değiştirelim. 10 bot yok et. Tamam. Savaş arenasında 10 bot yok edeceğiz. Ha. Ve savaş kazan var. Cinle veya Hank'le. Çünkü benim Leon'un 1K olduğu için onu oynayamam. Cinle mi oynasak Hank'le mi? Hank'im de 7 level şey var bir de.
<clears throat> Şeye mi girsek? Savaş arenası. Ben onu video dışında hallederim ben. Şuna girelim. Bayağı üçlü hesaplar. Üçleme girdim arkadaşlar. Her neyse. Son 3 dakikamız kalmış. Bu son maçımız olsun. Yeni güncellemeyi falan tanıttık. Her neyse. Arkadaşlar bu arkadan matkap sesi falan gelebilir. Babam evi tadilat yapıyor da. İşi var babamın. O yüzden arkadan matkap sesi çok fazla geldiyse arkadaşlar çok özür dilerim. Şuradan bakın bir tane bak var. O bak sayesinde falan şey oluyor da Hank'in zararına geliyor. Şimdi şunu oo, bizim bale ikisinden killedi. Şuna bir tane balonu patlattım. Patlattım, patlattım, pat pat patlattım. Bir tane kil aldık. Ya çakal kilimi çalmış bir de. Bir tane kil aldık diye biliyordum da kilimi çalmış. Dur oğlum şunu yukarıya alalım. Birisi var mı diye yoklayalım. Yok. Şöyle gidelim. Hank'i eskiden sevmiyordum. Hala sevmiyorum. Ama oynanması falan güzel karakter. Oynanışı olsun falan filan. Şunu kilitledik onu. Şöyle alta kaçalım. <clears throat> Şöyle keselim. Ona gel bakalım şöyle. Ay. Hop hop hop. Tamam kestik. Arkadaşlar maçımızı kazandık. Her neyse. Ses fullümüş zaten. Şöyle bir tane şey hasta reisi açalım diyecektim de. Ona da bir şey gelmedi. Her neyse. <clears throat> Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da bir dahaki videomuza görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.